Bye. Fındık.
Fındık mı?
Kıydım.
Tamam.
Çok güzel miymiş?
Evet.
İki tane kıyayım mı?
Kır bakalım. İki tane kıramazsın ama.
Onu kıydım. Ne yapayım baba?
Kameraya el salla bakalım. Tamam. Kameraya çekiyorum.
Evet.
Tamam. Tamam hadi kır artık, tamam yeterli.
Kıyacağım, kıyamamış.
Hadi le çabuk. Ben fındık yemek istiyorum. Kır bana ver.
Kıydım bir tane. Al. Fındık. Bak fındık.
Fındık.
Kıydım.
Teşekkür ederim.
Şuradan sana.
Hı?
Bak. Şurayı sen kır, tamam mı?
Allah düşürdün lan.
Sıkıcı büyüğü sen kır.
<clears throat> Ver.
Baba bunu da sen kameraya çek.
Tamam.